Çok özel bir firmadayız değerli seyircilerimiz. Ne mi yapılıyor derseniz hep birlikte dinleyelim ve izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Erzincan'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden birine Erzincan Halk Pazarı'na konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Hayri Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Hayri Bey, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hayri Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektör içerisinde hizmet verir efendim?
Hayri Göktaş, 1972 Pülümür doğumluyum. Tunceli Pülümür doğumluyum. Bu sektörde 1994, yani 15 yıldır çalışıyorum. Benden önce de 5-6 devraldım. Sektörümüzde kaliteli mal kesinlikle. Tarihi geçmiş mal satmıyoruz. Sektörümüzde yöresel ürünler, tulum peyniri, işte yöresel bal, tereyağı gibi ürünleri de müşterilerimize tedarik edebiliyoruz.
Ürünler, lezzetler ürünler bulunmakta. Şimdi Hayri Bey, 1994 yılında kuruldu Erzincan Pazarı bildiğimiz kadarıyla, ya da siz 94'te devralıp çalışmaya başladınız.
Evet. Evet.
Oldukça da geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz.
Evet.
Ben biraz ürünlerinizden değinmek istiyorum. Genelde nerelerden temin edersiniz? Alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Örneğin alırken mümkün olduğu kadar sponsorlarda, yani toptancısında, ana bayisinde, fabrikadan direkt sebzeleri örneğin direkt Erzincan hali veyahut da yazın köylerden temin ederiz.
Üreticiden.
Yöresel balda da bildiğimiz ailelerde örneğin terebalı, belli firmalarda tulum peyniri, bekmez işte yöresel olarak. Özellikle bal, Pülümür balı menşur olduğu için ben de Pülümürlüyüm. Kendi köyümden bal tedarik ediyorum. Sıfır nokta şekersizdir ve istediğiniz güvenli bir şekilde satıyoruz efendim.
Şimdi Hayri Bey, bölüklerin özellikle yöresel lezzetleri ve yine Pülümür'e ait olan bir balla hizmet vermektesiniz.
Evet.
Bu ürünler üzerinde herhangi bir talep gelmesi durumunda hangi noktalara kadar ulaştırabiliyoruz? Bu ürünlerin talebini size hangi noktalardan ulaşabilirler?
Efendim banka hesabımızı veriyoruz. Banka hesabımıza parası yatıyor. Kargonun gittiği her yere adresine yollayabiliyoruz.
Size bunun için hangi numaralardan ve hangi adreslerden ulaşabilir değerli izleyicilerimiz?
Efendim 0446 223 29 28 iş yerimizin telefonudur. 544 200, 823 29 28 GSM'imizdir. İstediği her yere kargonun gidebileceği, gerekirse otobüs firmalarına, garajlara da gönderebiliyoruz.
Şimdi efendim size bu numaralardan ulaşılması halinde gerek market ürünleriniz, gerek yöresel lezzetleriniz, ürünlerinizi değerli izleyicilerimize kargonun ulaşabileceği her noktaya kadar ulaştırma tavsiyesinde bulunuyorsunuz.
Aynen öyledir abicim.
Efendim yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarla sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak siz de kabul edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren başka firmalar da var.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Müşteriler niçin sizi tercih eder efendim?
Bizi diğerlerinden ayıran en büyük özellikler hizmetimizdir. Kalitelidir, vazgeçilmez. Bizde Allah vatandaşın her aldığı üründe arkasında sapsağlam basıyoruz.
Ürünün arkasında duruyorsunuz.
Arkasında duruyoruz. Kaliteli mal satıyoruz. Kesinlikle kaçak şu veya bu firmamızda Kesinlikle olmaz.
Kalitesiz ürün bulundurmuyorsunuz.
Evet.
Vermiş olduğunuz ürünün arkasında duruyorsunuz. Güler yüzünüz, bu kadar zamandır da dürüst çalışmalarınızla bu sektörün en iyilerinden biri olduğunuzu söylemiştik zaten.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Biraz da ileri yönelik plan ve projelerinizden söz edelim.
Evet tabii herkes gibi biz de ileride süpermarket veyahut da daha büyük, daha farklı insanlarda olması gerekir. Aslında burada bir şey belirtmek istiyorum. Biz birçok arkadaş bir araya geldik. Ermar Erzincan Market diye bir marketimiz de vardır. 150 ortaklı. Bunu da Erzincan'da başardık. Söylemeden geçemeyeceğim.
Çok çok güzel. Sizi kutluyorum bundan dolayı. Bir birleşim ruhu sergilemiş oldunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Efendim dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. İleriye yönelik plan ve projelerinizde kurumsallaşmak, büyüyerek daha çok insana hizmet vermek gibi projeleriniz de mevcut. Biz size bu yolda başarılar da diliyoruz.
Teşekkür.
Bugüne kadar sizlerle olan değerli müşterilerinize buradan vermek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Efendim müşterilerime çok teşekkür ediyorum. Onlar varsa biz buradayız. Onlar yoksa olmayız. Bütün müşterilerime çok teşekkür ediyorum. Beni özellikle seçtikleri için.
İzin verirseniz henüz sizleri de tanımayan değerli izleyicilerimize ben de sizler adına minik bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Erzincan'dan, Erzincan Halk Pazarı'ndan size seslendiğimizi söylemiştik. Oldukça geniş ürün yelpazeleriyle güler yüz, kaliteli hizmet ve kaliteli sunumlarıyla beklenmektesiniz. Bu sektöre ihtiyacı olanların mutlak burayı görmeleri, buraya çalışmaları bizlerin de tavsiyesidir. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Erzincan'dan, Erzincan Halk Pazarı'ndan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.